Herkese de merhabalar. Bugün yumurtalı babaganuç tarifi vereceğim. Çok kolay, çok pratik, çok da lezzetli. Bunu ister kahvaltıda yiyin, ister akşam yemeğinde yiyin. İsterseniz meze olarak da afiyetle yiyebilirsiniz. Çok kolay oluyor. Şöyle görüntüde gördüğünüz gibi közmatikte patlıcanları koydum. Çok çabuk pişiyor üzerinde. Sanki ateşte pişmiş gibi oluyor. Aynı köz tadı da alıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir közmatiğiniz varsa evde kolaylıkla yapabilirsiniz. Yoksa da fırında da yapabilirsiniz. O şekilde de güzel oluyor. Patlıcanlar közlendikten sonra tencereye aldım. Kapağını kapattım. on dakika beklettim. İsterseniz bir poşete koyun. Ağzını kapatın. Buharıyla beraber kabukları yumuşuyor ve kolaylıkla çıkıyor. Şöyle görüntüde gördüğünüz gibi hepsini bu şekilde kolaylıkla çıkardım. Bu arada kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen ve puanlamayı da unutmayın lütfen. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde hemen yan tarafımda da çeşme var. Elimi yıkaya yıkaya patlıcanları soydum, iyice temizledim ve hemen doğramaya geçiyorum. Tepsiye veya tahtaya da alabilirsiniz. Kesme tahtasının üzerinde de böyle doğrayabilirsiniz. Hemen beş dakikada zaten doğranıyor, yumuşak olduğu için. Tam orijinal tarifi veriyorum arkadaşlar. Bu Diyarbakır'da bu şekilde yapılır. Biz bu şekilde yaparız. Çocukluğumuzdan beri bu şekilde yumurtalı yeriz. Özellikle kahvaltıda yediğimizde veya bir ana öğün yerine koyduğumuzda bu şekilde yaparız. Mutlaka yumurta koyarız ve döverek yaparız patlıcanı. Benim rahmetli babam da severdi. İyice dövdürürdü. Biz böyle e, tokmaklarımız vardı. Minik tokmaklar vardı. Tokmakla bu şekilde bu tokmaktan e, iyice döve döve yapardık. Çok da bu şekilde lezzetli oluyor. Tavsiye ederim. İki diş sarımsak içine ezdim. İyice eziyorum. Tam bu aşamada tuzunu da ekleyebilirsiniz. Ben unuttum ama daha sonra tuzunu da ekleyeceğim. İyice ezdikten sonra üç adet yumurta kırıyorum. Yumurtayı ister daha az da koyabilirsiniz. iki tane veya bir tane de koyabilirsiniz. Yani daha çok da koyabilirsiniz. Tercih size kalmış. Yumurtaya bir fiske tuz koydum. Tuzsuz olmaması için. Tavama yağ alıyorum. Patlıcan yağı seviyor arkadaşlar. Bolca yağ koyabilirsiniz. Bütün yağ çekiyor çünkü. Yağ kızdıktan sonra içine yumurtayı aktardım ve karıştırıyorum.
Daha sonra içine patlıcanları da ekliyorum. Patlıcanları ekledikten sonra bir tur karıştırıp bırakabilirsiniz. İsterseniz böyle yumurtalar içinde bol bol görünebilir. Yani yumurtalar içinde yumurta olduğu belli olsun istiyorsanız çok fazla karıştırmayın. Evet, belli olmasın, çocuklar yumurtalı yemiyor diyorsanız, içinde görüntüsünü sevmiyor diyorsanız çok e, karıştırarak ezebilirsiniz. Görüntüde gördüğünüz gibi bence iyice eziyorum, içinde yumurta görünmüyor. Bir iki dakika kadar böyle kavurdum. Daha sonra servis tabağıma aldım. İsterseniz pul biber, karabiber dökebilirsiniz. İsterseniz bu şekilde afiyetle yiyebilirsiniz. Hem çok kolay, hem çok pratik, hem de çok lezzetli. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun.